Merhaba arkadaşlar. Aslında birazdan izleyeceğiniz videonun o günün sonunu izliyorsunuz şu an. Ama bugünün başlangıcında çok heyecanlı, bir yandan stresli, bir yandan panik bir gün başlangıcıydı bizim için. Söylemiştim. Bir yeri çok beğendik. Oraya bakmaya ve eğer okeysek kiralamaya gidecektik bu sabah. O yüzden çok heyecanlıydık. Çok hızlı bir şekilde uyandık, kahvaltı yaptık, hazırlanıp çıktık. Birazdan size şöyle bir çektiğim videoları koyacağım işletmenin. Günün geri kalanını göreceksiniz ama öncesinde sabah o stresle hiçbir şey çekmediğimi fark ettim. Çekmediğimi de unutmuşum. O yüzden ne alaka, ne oluyor demeyin diye şöyle bir kurgu yapmadan önce size bir giriş çekmek istedim. Dükkanı kiraladık. Kaporasını verdik. Pazartesi günü de imzalar atılacak artık. Heyecanlı. Planladığımız şeyler maşallah diyeyim. Şimdilik tıkırında işliyor. Hatta ve hatta normalde bizim planladığımızın, nasıl söyleyeyim size, biz biraz adım adım ilerlemek istedik. Yani bir adım atacaktık. Sonra muhtemelen şöyle 3-4 ay sonra bu aşamaya geçecektik. Olay biraz planımız dahilinde olmadı ve böyle biz çok da nasıl olduğunu anlamadan o 3-4 ay sonra yaparız dediğimiz plandan başlamış gibi oluyoruz. Bir yandan çok heyecanlı, bir yandan gergin ama bilmiyorum. Yani çok heyecanlıyım. Tolunay da aynı şekilde aşırı içimize sindi. Çok istediğimiz gibi bir yerde ve kaçırmak istemedik yani. Konum olarak, mevki olarak, bulunduğu alanın metrekaresi, önündeki alanı o kadar güzel ki. Yani birazdan göreceksiniz, böyle baktığımda son halini hayal edebildim. Nasıl bir sonuç alabileceğimizi inşallah hayal edebildim diyebilirim. Çok heyecanlı bir sürece giriyoruz. Ve hatta bugün ayın 6'sı olacak, artık 7'sine geçtik sanırım ama ayın 6'sında biz evlenmiştik. Tam evlendikten 3 ay sonra 3. ay dönümümüzde diyeyim. Birlikte yapacağımız işin dükkanını tutmuş olduk. İnanılmaz bir duygu. Yani inşallah her şey çok güzel ilerleyecek. Biz inanıyoruz. Yapacağımız işe de çok güveniyoruz. Bilemiyorum, çok heyecanlıyım. Bu süreçte dedim size göreceksiniz. Daha 5. günden 6. günden her şey umduğumuzdan çok daha hızlı ilerledi. İnşallah bundan sonrası da çok güzel, çok parlak, çok heyecanlı geçecek. Güzel dileklerinizi yorumlarda bekliyorum. Neyse, sizi bu güne artık geçiriyorum. Günün başından itibaren iyi seyirler diliyorum. Böyle bir giriş yaparak günü toparlamak istedim. Buyurun, iyi seyirler.
Şu paketlerle geçiyor.
Şunu da çok parçalamayayım, böyle götürür.
Nereye götürürsün?
Dükkanımıza. Çok da küçük değil. Ters çıkardım ama galiba. Güzel. Şey gibi değil mi? DJ setup'ı gibi.
Aynen.
Şuradan çıt çıtlı. Güzel. Alanı umduğumdan büyük. Değil mi? Küçük alanı bile büyük yani.
Evet, güzelmiş.
Beğendim.
Denemek istiyor musun?
Denemek. Dükkanda direkt denerim ya. Ya da ısınıyor mu diye bir çalıştırırım.
Bence burada bir tak ısınıyor mu diye aynen bir kontrol edelim.
Şöyle. Aa, waffle yapalım mı bugün? Yapalım.
Yapalım.
Çok şey bir şeyim yok. Muz var, Nutella var. Yeter benim için de.
<laughs>
Şimdi, aha ikisi de yandı vallahi, dur. Nasıl? Kapalı şu an.
Kılavuzunu okusa mıydın acaba ilk başta ilk çalıştırma nasıl olmalı diye?
Çok bir özelliği yoktur diye düşünüyorum. Elim yapışıyormuş bir yandan. Şu an en yüksekte mesela. Isınıyor.
Şöyle üstten tut bari elini, buharından anlarsın.
Ben direkt yapışıyorum.
Elini yakacak.
Ha.
Isınıyor mu?
Şu andan itibaren koyamam elime. Çok hızlı ısınıyor. Gayet.
Güzel. Ben de bir bakabilir miyim ona?
Aynen bak burada bile ısı var. Eline değirme ama bence. İkisi de son sıcaklıkta şu an.
Şey modu var mı? Rolanti mi denir ona, ne denir?
Sabitte kalsın gibi mi?
Hı hı.
Kısma tuşu var yani şu en minikte.
Hı.
Buna gelmeden burada bırakırsam rölanti olmuş olur.
Aynen. Güzel ısındı.
Aynen.
Hı, bu da ısınıyor. Aynen.
Boyutlarını sevdim. Yaş falan.
Oy oy oy.
Sürekli şunu da sizin reklamınızı yapıyorum. Fark ediyor musun vloglarda?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Kapı daha yöresel.
Yanlışlıkla fark etmiyorum. Hep kameranın önünde kalıyor.
Çok güzel kaynıyor.
Renkleri çok iyi görünüyor. Yorulurum diyorsan bir yere de sabitleyebilirsin. Hızlandırırım sonra. Yani.
Niye yapmayayım?
Şu minnoşluğu peki şaka mı?
Orada çekimler falan olur. Çok tatlı olacak.
Evet, video da çekersin.
Şekerin ortamı, ışığı çok güzel. Çok güzel güneş alıyor.
Şey, yeni kargo adresi olarak.
Aa evet.
Aynen. <laughs>
Birçok şeyi. Hangisi annesi?
Suratlarınız çok komik tepkiniz.
İkimiz aynı anda döndük.
Aynen.
Annesini görmüyormuş da.
Koyasım var. İçinde oldu mu? Değil herhalde. Yummy yummy yummy.
Çok acıktım.
Çok açım.
Ne zaman olacak bu?
Keşke 10 dakikada pişse.
Çok sürecek.
40 dakikaymış.
Yarım saat, 40 dakika mı?
Çok mu?
Video çıkıp böyle baktım.
Aa, çekmiyormuşum sabahtan. Şaka şaka. <laughs>
Bu an daha önce yaşamıştım. Senle mi yaşamıştım?
Tolunay'la yaşamışsındır. Ben değilimdir.
Kesin öyledir.
Hızlı.
Son mu onlar?
Hı hı.
Öyle mi yapsak o zaman?
Jingle bells, jingle bells, jingle bells.
Öyle yapalım.
O zaman Sinem bize tencere verir misin bir tane?
Aa, yetmiyor mu ona?
Ya, ikisini ayrı yapalım. Tamam sığmayacak.
Aynen, hem de acısı geçmemiş olur.
Okey.
Ay, yüzüm çekiyor, çok alakasız da ben bunu elime alacağım.
Çok alakası geldi. <laughs> Doğru bir şekilde aşağı bakan ikiz. <laughs>
Şunu vereyim mi? Bunu. Ver. Mi? Bunun kapağı var değil mi?
Var.
Aa, böyle mi oldu Tülin?
Heh, ondan bahsediyordum. Çizildi diye.
Yani çok normal değil. Garantisi bitmeden şey yap. Böyle koyayım mı?
Koy hadi.
Ama Tülin bir tane şey koyacaktı içine.
Yağlanacak zaten. Bir şey mi oluyor? Ne oluyor anne? Sıçramadı ki.
Tarifini verin bari ya.
Tarif Kübra'dan.
Kübra hadi.
Birazcık göz kararı. Hem tarifi açıyorsunuz hem de tarifi kendinize uyarlıyorsunuz. Mesela 3 su bardağı pirinç koyduk.
Evet, püf noktalarını ver.
3 düzüm.
Düzüm. Her bir düzüm 50'li olmak kaydıyla.
Evet. Kaç? 3 düzüm falan yapmış olabiliriz.
Evet.
Hepsini koyduk mu biberin?
Biberin yok, bir tanesi kaldı.
2,5 düzüm.
2,5 <laughs> düzüm. Evet. Sonra salça, domates salçası, biber salçası. Yarım şişe kadar ekşi.
Ama ne ekşisi?
Ekşimi bitirdiler bu arada.
Ama ne ekşisi, ne ekşisi?
Turunç ekşisi.
Turunç ekşisi. Hatay dolmasının şeyi.
Birazcık da nar ekşisi.
Bu Hatay mı Antep mi peki?
Bak böyle değil tatlım. Hatta ay Antep tabii ki.
Nasıl?
Şöyle.
Evet bence de. Ama onlar minnok.
Ama ezilir işte, böyle yapmasak aşağı doğru kayarlar.
Ha, doğru diyorsun.
Sonra bolca zeytinyağı. Bu işin püf noktası bu. Kaçmayacaksın. Bir kere yapıyorsun çünkü.
Oh.
Ayda yılda bir. Soğan falan işte.
Yeter.
Soğan, sarımsak.
Çok da detay vermek istemiyorum.
Evet.
Özel tarif. Biberler inşallah elimizi yakmaz. Onu düşündüm şu an.
Yaksa yakardı ya şimdiye kadar.
Ay içinin tüm pulu içinde kaldı.
<laughs> Yakmaz, yakmaz.
Ay çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Sarma çok uğraştırıcı bir şey. Boş ver.
Evet ya.
Ben yaptım bir kere.
Ben eve uğramadığım için sarmayı getiremedim. Zaten bozulmuş olma ihtimali var onun. Nerede olduğu bile belli değil.
Dolma daha zaten bence lezzetli bir şey.
Evet. Değil mi? Dolma varken. Of, Allah'ım çok güzel.
Ben geçen bir sadece tencerenin şu kadar bir tencere dibine bir sıra yapabildim.
Sarma mı?
Yarım saatte ha.
Aa, ha sarma aynen.
Sarma aynen. Bir sıra yaptım, tamam yoruldum.
Niye sabrın mı gelmedi?
Tek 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 tek.
Yoruyor.
Abi yeter.
Ve çok hızlı yenen bir şey
Abi bir de
Evet.
yani.
sarma yaptığında ben başkası yesin istemiyorum. <laughs> Ay.
Benim ilk yaptığım sarma tam bir fiyaskoydu.
Aa, neden?
Tadı yok, tuzu yok.
Aa.
İçini doldurmuşum tıka basa.
Hmm.
Acı, ekşi hiçbir
Ha, çok pirinç pirinç.
Pilav gibi.
şey yok.
Evet, lezzetsiz oluyor.
Bu nasıl bir... Bu sarma işte.
Acıyı, ekşiyi dayayacağım. <laughs> Tuzunu,
Gerçekten.
Ya mesela tarif veriyorum.
baharatını.
Tarifin detayını veriyorum. Hazırladığın karışımda ekşisi ve acısı fazla olacak ki bu pişmeye girdiğinde suyla birlikte onu zaten dağıtmış olacak. Bu en acı tecrübemdir.
Ekşi zannedip de hiçbir şey çıkmadığında.
Aynen. Kesinlikle. Hani büyük bir beklentiyle o tencerenin kapağını açıyorsun.
Öyle olduğunda sonradan ekşiye banıp banıp yiyorsun ama o da olmuyor.
Hiç tadı olmuyor.
Aynen.
Ne?
Olmuyor.
Çok mide bulandırıcı
Ben çok acıktım. Evet, içleri
Ben de çok acıktım
Ben
niye öyle?
ya.
atıyorum içlerini öyle.
Biber pulları mı var?
Ben de vıncıkladım. Pulundan ziyade siyah siyah olmuş içleri.
Pulları var.
Ha.
Kuruturken
Kimin aklına geldi acaba güzelim sebzeleri kurutma fikri?
Güzelim sebzeleri.
Bence Antep'te kendiliğinden kurudu o havada.
Sıcaktan.
<laughs> Hazır kurumuşken de değerlendirdiler.
Mantıklı.
Baktılar kalıyor böyle uzun süre kuru kuru. Balık kurutması falan yapıyor insanlar ya. Balığı kurutuyorlar böyle.
Çiğken mi kurutuyorlar?
Ha, çiğken kurutup pişmemiş.
Pişmemiş hali. Aa.
Sonra kuru balık, kuru et, işte pastırma mastırma.
Hiç çekici
Gastronomiyle tanıştık şu an.
Gastronomi.
gelmedi şu anda bana.
<laughs> Çok enteresan ya. Bu saklama şeyleri çok enteresan ama.
Evet.
Mayalama falan. Kimya orası.
Bunun özel dersini aldım biliyor musun? Saklama teknikleri dersi var sadece bunun üzerine.
Evet.
Bu turşular, kurutmalar bilmem ne.
Hatırlıyorum öyle bir şey aldığını. Of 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 of.
Çok iyi görünüyor. Renkleri çok iyi görünüyor ya.
Evet, çok iyi ama zaten. Canlısı daha güzel.
Bunu Tülin yapsın. <laughs> Yırtıkları Tülin'e kakılıyor.
Ben onları sarma gibi böyle elimde sarıyorum.
Ben onu yapamadığım için. Ben şimdi bak.
Tutayım mı? Tutayım mı?
Hayır dur. Yapacağım sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Tırnaklarına dikkat et.
Şunu şöyle mi yapsam daha kolay?
Şunu da şöyle yapayım. Burayla koyabilirsin.
Ay çok gerildim bir.
Kendine zarar verme de dök, bir şey olmaz.
Kendime zarar vermem de dur.
Borcamı da kırmasın, yiyemeyiz.
Lan susun.
<laughs>
Bir dakika, yuvarlak bir borca lan. Bak beni çok siz geriyorsunuz şu anda.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam yok.
Ben hiçbir şey demiyorum.
1, 2.
Tuttum tuttum tuttum.
Hiç de dökülmedi.
Çok güzel oldu.
Bırak.
Harika.
Ha?
Böyle açayım mı?
Bakayım.
Çek direkt.
Allah. Of of of.
Çok iyi görünüyor.
Allah. Yiyelim hadi.
Çok güzel görünüyor.
Bir dakika geçin.
Dolma sevinci. Halis mi?
Geç lan.
Aha. Onu nasıl çevireceğiz? Ha böyle.
Değil.
O daha kolay.
O daha yatay.
Deyip de.
Mı?
Lan bunu nereden tutacağım?
Ama ondan kolay kayar.
İşte onun şeyini.
O bir altında.
İki kulbu var mı ikisi? İki.
İki yok.
İki tane var kulp.
Bir de yok.
Nerede kulpları? Bir tanesi burada. O onu patlatır mı?
Bezler. Yok be, sen de neyi patlatacak çok. Sen hiç avrat olamadın mı?
Üstüne dök de göreyim seni.
Benim gelen ne biliyor musun?
Hı.
Beyaz halı falan.
Bismillahirrahmanirrahim.
He. Halımı çekelim.
Yok be dur.
<laughs> Eğer rahat edeceksen.
Bir dakika durun arkadaşlar.
Kayar gibi geliyor bana.
Şu tarafa doğru bir yol alalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan bir.
Çeviriyorum.
Bekle bekle. Bekle de ben de sesini istedim.
Sen bir dur.
<laughs> Manevi destek.
Bu da mı başarılı?
Oo.
Başarılı sanki.
Helal be. Helal. Biberin acısı çok iyi.